Grazie. Ben artık gideyim.
Keşke böyle olmasaydı.
İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz ama barışamıyorsunuz.
Belki böylesi daha iyidir.
Monika ben çıkıyorum.
Nereye?
Roma'da bir banka işi varmış. Bugün aradılar. Onu halledeceğim.
Ben seni bırakırdım ama sen şimdi beni sinirlendirirsin.
Merak etme. Senin arabana kalmadım. Çıkıyorum ben.
Ben de artık gideyim. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Belki tekrar görüşürüz.
Delikanlı, aşk çok kıymetli bir şey. Ne olursa olsun birbirinizden vazgeçmeyin. Bu banka işini uydurmanız iyi oldu. Baksanıza. Öykü bile inandı.
Siz motor işini halledebildiniz mi?
Ee, hiç merak etmeyin. Fazla uzağa gidemez. Tamirci arkadaşımız benzini boşalttı.
Daha geçen gün doldurdum ya. Ne çok bitti bu benzin. Of!
Ne o, yolda mı kaldın?
Sen kendi işine bak canım. Ben başımın çaresine bakarım.
Sen bilirsin.
Hey! Dursana be! Burada bırakacak mısın beni?
Hayatımda senin kadar gıcık insan görmedim.
Teşekkür etmeni beklerdim. Sen seni bırakıp gitmediğime dua et. Senin kadar insafsız değilim.
Kavga mı edeceğiz yoksa işimize mi bakacağız? Hadi sür sür.
İlk uçak kaçta dedin? İki saat sonra yani. Yok yok alma. Sen en iyisi akşam uçağına rezervasyon yaptır. Benim birkaç tane işim daha var burada. Tamam, teşekkür ederim.
Bitti benim işim. Sen kaçta gideceksin?
Maalesef sadece akşam uçağına yer bulabildim.
İyi. Sen buralarda takıl o zaman. Ben trene dönüyorum hemen.
Ben de geliyorum.
Niye ya? Gitsene sen artık.
Ya tren istasyonunu görmek istiyorum. Birkaç tane fotoğraf çekeceğim. Seninle ilgisi yok yani.
İyi, yürü o zaman. İlk trene yetişmek istiyorum. Of, dakikalar da geçmek bilmedi.
Tren burada. Girip içeride bekleyebilirsin.
İçerisi havasızdır şimdi. Sen de sözde fotoğraf çekmeye geldin ama nedense bir kare bile çekmedin.
Şarjım bitiyor. Ne yapayım?
Bence fotoğraf bahane. Tek derdim benimle biraz daha zaman geçirebilmek.
Allah Allah. Peki senin motorun birden bozulmasına ne dersin? Bence çok iyi numaraydı.
Benzini bitti bir kere.
Eminim öyle olmuştur.
İnanmazsan inanma ya. Seni inandırmak zorunda değilim ben. Ayrıca biz niye kavga edip duruyoruz? Ben gerçekten çok sıkıldım.
Vallahi ben de sıkıldım. Ama seninle adam gibi konuşmak mümkün değil.
Millet İtalya balayına gelir, romantizmde zirve yapar. Bir de bize bak. On yıllık karı koca gibi didişip duruyoruz.
Seninle on yıl. Vallahi düşünmek bile istemiyorum.
I treni partono! Fretta!
İyi o zaman. Buraya kadarmış. Tren kalkıyor. Bu beni son görüşün Ayaz. Artık rahat edebilirsin.
Emin ol çok rahat edeceğim.
Üzerimden şu an çok büyük bir yük kalktı. Kuş gibi hafifledim.
Ya ben? O kadar mutluyum ki anlatamam sana.
Hayat esas şimdi başlıyor. Oh be, dünya varmış.
Ben de İstanbul'un gece hayatını özledim. Bir gitsem de.
Git, git de kurtulayım senden. Senden kurtulduğum için çok mutluyum.
Ben bu ayrılığı kırk gün kırk gece kutlayacağım.
Ben bu akşam bir parti vereceğim.
Seni bir daha hiç düşünmeyeceğim.
Aklımın ucundan bile geçmeyeceksin.
Sensiz çok daha mutlu olacağım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence çok pişman olacaksın.
Bence sen pişman olacaksın.
İtalyan erkekleri senden daha yakışıklı.
Sen de dünyanın en güzel kızı değilsin.
Boşuna yorulma Ayaz. Tren kaçtı. Elveda.
İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü. Bilen bilir, adı kiraz mevsimi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.